Merhabalar, evimin giriş ve koridor kısmına poliüretan çıta uygulaması yapacağım. Siz de dikkatli bir şekilde izleyip evinizde güzel dekorlar yapabilirsiniz. Çıta uygulamasında ben poliüretan çıtayı tercih ettim. Ahşap da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. İlk olarak metre yardımıyla yerden hiza alıp çıtayı yerleştireceğimiz yerleri çiziyoruz. Metre ile küçük çizgiler halinde işaretlediğimiz yerlere köpük çıta yerleştirip düz olup olmadıklarını kontrol ettikten sonra belirgin olarak çiziyoruz. Zaten boyama esnasında kaybolacak bunlar. Herhangi bir sorun yaşamayacağız. Çizim işlemini tamamladıktan sonra çok amaçlı yapıştırıcı ki yapı marketlerden bulabilirsiniz. Ben Patex kullandım. Poliüretanın arkasını sıkıp duvara hizalı bir şekilde yapıştırıyorum. Çizgiyi hiza alıp düzenli bir şekilde yapıştırmaya çalışacağım.
Çıtalarımızı keserken olmazsa olmazımız testere ki yapı marketlerden uygun fiyata bulabilirsiniz. Ki bu gördüğünüz masaya sabitlemiş olduğum kırk beş derecelik açıyla kesilmiş ve düz açıyla kesilmiş, e, kalıp diyebiliriz. Bunu marangozlar ücretsiz olarak veriyor genelde. Rica etseniz yaparlar. Bunu kullanıyoruz kesimlerde. Çerçeveleri yaparken ben özellikle önce çerçeveleri yapıştırıyorum. Sonrasında duvara montaj işlemini gerçekleştiriyorum. Yapıştırırken de Pattex hızlı yapıştırıcıyı öneririm. Oldukça sağlam yapıştırıyor ve işinizi de görüyor. Ekranda görüldüğü şekilde bir tarafına yapıştırıcıyı, diğer tarafına spreyi sıktığımızda, dikkatli bir şekilde yapıştırdığımızda hemen birbirine sabitliyor. Birkaç saniye beklememiz yeterli. Herhangi bir sorun ya da bozulma da olmuyor. Çerçeve için çizdiğimiz çizgileri görüyorsunuz. Bakın köşe yeri, köşe buraya denk gelecek. Bu şekilde.